Steam kış indirimleri başladı. iki Ocak'a kadar sürecek indirimlerde sizin için yüz yirmiden fazla oyun derledim. Hazırsanız hiç vakit kaybetmeden videoya başlayalım. Age of History iki. Öğrenmesi kolay fakat ustalaşması zor bir strateji oyunu. The Forest. Uçak kazasından sonra bir adada mahsur kalıp kurtulmaya çalışıyoruz. Arkadaşlarınızla oynadığınızda daha çok eğlenceli olacaktır. Firewatch. Hafif macera sularında yüzse de hikaye merkezli bir yürüme simülasyonu olan Firewatch belki de son yıllarda çıkan en sağlam, sert ve sürükleyici oyunlardan bir tanesi. Car Mechanic iki bin on sekiz. Arabayı tüm detaylarıyla ele alarak son derece ayrıntılı ve gerçekçi simülasyon oyununa tamir servisi imparatorluğunu kuruyoruz. Hitman. Usta bir suikastçı oynuyoruz. Gizlilik sevenlerin bakması gerekir. Inside. Terk edilmiş ve yalnız bir çocuk. Kendini karanlık bir projenin merkezinde buluyor. Left dört. Arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz yılların eskitmediği bir oyun. Bundle paketi de var, o da altmış lira. İnternet Cafe Simulator. İnternet kafe işlettiğiniz çerezlik eğlenceli bir oyun. Beat Cop. Yoğun bir suç hikayesi, bolca kara mizah eşliğinde retro pikselli denemeniz gereken bir oyun. Batman Arkham Origins. Batman'in bir Gotham Noel arifesinde Black Mask'in Kara Şövalye öldürmeleri için kiraladığı sekiz adet suikastçı ile karşılaşmasını konu alıyor. Kesinlikle denemelisiniz. Anomaly Agent. Biliyorsunuz Enis Kirazoğlu ve ekibinin çıkardığı oyun. Cyberpunk temalı aksiyon platform oyununda anomali olaylarını çözen bir ajanız. Darkwood. Gündüzleri dop dolu ve sürekli değişen dünyada dolaşıp sonra da kulübeyi saklan. Şafağın sökmesi için dua et. This War of Mine. Elit bir asker olarak değil, gıda ve ilaç yokluğuyla mücadele eden, sürekli keskin nişancıların ve kötü niyetli yağmacıların tehdidi altında hayatta kalmaya çalışan bir grup sivil olarak oynuyorsun. Dying Light. Harran'da geçen hayatta kalma korku oyunu. Güzel aksiyonludur, oynamanızı tavsiye ederim. The Escapists iki. Pandemide arkadaşlarımla oynamıştım. Hapisten kaçmaya çalıştığımız iki D çok eğlenceli bir oyun. Assetto Corsa. Biraz daha gerçekçi yarış oyunu sevenlere duyurulur. Bir de mod yaparsanız uzun saatler vakit geçirebilirsiniz. Baldur's Gate. Modern maceralar için geliştirilmiş doksanların klasik R P G'si. Denemeniz lazım. Journey. Harabenin üzerine sürüp sırlarını gün yüzüne çıkarmak için kumlardan kayarken eski ve gizemli Journey dünyasını keşfediyoruz. Güzel bir macera oyunudur. Kesinlikle denemeniz lazım. Battlefield bir. Birinci Dünya Savaşı'nı anlatan bence serinin en iyi oyunlarından. Hala multiplayer'de oynanıyor. Denemelisiniz. Gmod. İçinde tamamen özgür olduğunuz bir evren. Arkadaşlarınızla çeşitli modlarla oynayabilirsiniz. Aşırı sarıyor. sixty Second. Kıyamet sonrası ailemizle beraber hayatta kalmaya çalıştığımız denemeniz gereken bir strateji oyunu. Resident Evil dört. Bana göre Resident Evil serisinin oyunu, kesinlikle oynamalısınız. Europa Universal dört. Strateji oyunlarını ve on beşinci yüzyılı seviyorsanız bakabilirsiniz. A Way Out. Arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz gerçekten güzel bir hikaye sunuyor. Fallout New Vegas. Nükleer kıyamet sonrası hayatta kalmaya çalıştığımız, oynamanız gereken aksiyon oyunu. Civilization altı. İmparatorluğumuzu genişlettiğimiz sıra tabanlı strateji oyunu. Borderlands Game of the Year. Absürt bir mizah olan nişancı oyunu. Titanfall iki. iki bin on altı yılının en iyi nişancı ödülünü almış F P S aksiyon oyunu. Overcooked iki.
Arkadaşlarınızla bir restoranı işlettiğiniz eğlenceli oyun. Liar's Bar. Tamamen Türk yapımı blöf oyunu. Arkadaşlarınızla eğlenceli vakit geçirebilirsiniz. Bu arada oyun Steam'in kendi ödüllerinde en yenilikçi oyun ödülüne aday gösterildi. Buradan emeği geçen arkadaşları tebrik ediyoruz. Wolf Among Us. Walking Dead yapımcılarından Fabletown Şerifi Big Wolf olarak oynuyoruz. Battlefield beş Definitive Edition. Bence Battlefield bir kadar iyi değil ama seriyi seviyorsanız iyi bir fiyatı. Dishonored Death of Outsider. Bugüne kadar gerçekleştirilen en büyük suikastı gerçekleştirmek için eski akıl hocası Daud ile bir araya geliyor. Stardew Valley. Sadece bir çiftlik oyunu değil, kesinlikle denemelisiniz. The Long Dark. Kanada'nın çetin geçen kış aylarında hayatta kalmaya çalışıyoruz. Road doksan altı. Diktatörlükle yöneten ülkeden kaçmaya çalışan gençleri konu alıyor. Fallout üç Game of the Year Edition. Seriyi sevdiyseniz kesinlikle denemelisiniz. Assassin's Creed iki. Bence serinin en iyi oyunu. Heavy Rain. Bu tarz seçimden hikayeyi değiştirdiği oyunları seviyorsanız kesinlikle denemeniz gereken bir yapım. Üçlü bundle paketi de var. altı yüz yetmiş lira. Bence kesinlikle değer. Battlefield üç Premium Edition. Serinin en sevilen oyunlarından dibine kadar aksiyon yaşayabilirsiniz. Tavsiye ediyorum. Batman Arkham Knight. Batman serisini seviyorsanız bakabilirsiniz. Çıktığı dönem F P S sorunları vardı ama çözüldü. Far Cry üç. Serinin bence en iyi oyunu. Bir adada mahsur kalıp kaçmaya çalışırken Vaas manyağı ile uğraşıyoruz. Ghost Runner. Acımasız ve devasa bir cyberpunk yapısında geçen yıldırım hızında aksiyonla dolu sağlam bir oyun. Wolfenstein Bundle. Alternatif bir bin dokuz yüz altmışlar dönemine geçen bu oyunda bildiğimiz tarihi çarpık bir şekilde değiştiren, tanıdık bir ressam tarafından yönetilen sıra dışı bir dünyaya oynadığımız F P S aksiyon oyunu. Kingdom Come Deliverance. Seni Kutsal Roma İmparatorluğu'nda destansı bir maceraya sürükleyen hikaye odaklı bir açık dünya R P G oyunu. Saints Row the Third. G T A alternatifi güzel bir oyun. Bir o kadar da absürt. Escape the Backrooms. Arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz eğlenceli bir oyun. Disco Elysium. Eşsiz bir yetenek sistemine sahip bir dedektifiz. Akıllara kazınan karakterleri sorguluyoruz, cinayetleri çözüyoruz veya rüşvet alıyoruz. Bir kahraman ya da tamamen rezil bir insan olacağımıza biz karar veriyoruz. Rage iki. İstediğin yere gidebileceğin, istediğin şeyi vurabileceğin ve her şeyi patlatabileceğin bir açık dünya aksiyon oyunu. Fallout dört. Serinin sevilen güzel yapımlarından denemenizi tavsiye ediyorum. Resident Evil yedi. beşinci ve altıncı oyunun başarısızlığının ardından kendi benliğine dönen oyun gerçekten korkuyu da aksiyonu da yaşatıyor. Kesinlikle denemelisiniz. Mass Effect Legendary Edition. Çok sevilen Mass Effect, Mass Effect iki ve Mass Effect üç oyunlarının yeniden düzenlenmiş hali. Bununla beraber kırk adet D L C de geliyor. Oyun uzayda geçen nişancı rol yapma oyunu. Total War Warhammer. Efsanevi kahramanların, devasa canavarların, uçan yaratıkların, büyük acı fırtınaların ve kabus gibi savaşların dünyasına hayat verilen aksiyon sıra temelli strateji oyunu. Dead Space iki. Serinin en güzel oyunlarından dibine kadar korkup aksiyon yaşayabileceğiniz bir oyun. Borderlands iki. Çılgın mizahı, eşsiz oyun mekanikleri ve milyonlarca farklı silah seçeneğiyle oyuncuları saatlerce eğlendirecek bir açık dünya deneyimi sunuyor.
Prototype. Hafızasını kaybetmiş, inanılmaz şekil değiştirme yetisine sahip bir adam olarak seni yaratan bu komploya doğru giderken bu durumun sorumlularının cezalarını veriyoruz. Mortal Kombat on bir. Dövüş oyunu koymak isim listeye en güzel oyunlardan biri. Metro Saga Bundle. Dünya neredeyse tüm insanlığı yok eden ve dünya yüzeyini zehirli bir çorak araziye dönüştüren kıyamet benzeri bir olayla harap oldu. Hayatta kalan bir avuç insan Moskova'nın yeraltı derinliklerine sığındı ve insan uygarlığı yeni bir karanlık çağa girdi. üç Metro oyunu da içeren paketi kesinlikle almalısınız. Şimdi on dolar altı oyunlara geçiyoruz. Dead by Daylight. Hem kurban olup hem katil olduğumuz on üçüncü Cuma'ya benzer oyun. The Walking Dead Definitive Edition. Walking Dead serisinin bütün oyunlarının yenilenmiş haliyle sunan bu paketi kesinlikle denemelisiniz. Devil May Cry beş. Yüksek tempolu macera oyunu İblis avlıyoruz. Crysis Remastered. Aksiyon dolu oyun tasarımı, korumalı dünyası, nefes kesici ve efsane savaşlarıyla yenilenmiş haliyle geri döndü. Fallout yetmiş altı. Seriyi sevenler bakabilir, güzel bir oyundur. Doom Eternal. Stres atabileceğiniz aksiyon F P S oyunu. G T A dört. Bazıları G T A beşten daha iyi diyor ama kesinlikle oynamalısınız. Liberty City'nin atmosferi bir başka. Resident Evil iki Remake. doksan sekizde çıkan oyunun yenilenmiş hali. Serinin en iyi oyunlarından. Age of Empires iki Definitive Edition. Arkadaşlarınızla da oynayabilirsiniz, kendinizle güzel bir strateji oyunu. Project Zomboid. Kasabalarında hayatta kalanlar evleri yağmalamalı, savunma inşa etmeli ve kaçınılmaz ölümlerini her geçen gün geciktirmek için ellerinden geleni yapmalılar. Son of the Forest. İlk oyunu sevdiyseniz yine arkadaşlarınızla hikayenin devamına bakabilirsiniz. Witcher üç Game of the Year Edition. Anlatmaya gerek yok, kesinlikle deneyin. Mafia Definitive Edition. Efsane oyun Mafia'nın yenilenmiş ve basitleşmiş hali. It Takes Two. Arkadaşınızla oynayabildiğiniz, kesinlikle keyifli vakitler geçirebileceğiniz macera oyunu. Hearts of Iron dört. Bana göre en iyi strateji oyunlarından, mümkünse D L C alıp oynayın. Death Stranding. Oyun dünyasını ikiye bölen oyun. Almadan önce videolarını izlemenizi öneririm. Gears beş. Oyun dünyasının en bilinen efsanelerinden biri olan Gears artık yenilenmiş haliyle karşımızda. Ori. Olumlu yorumlar alan aksiyon platform oyunu Ori and the Blind Forest yaratıcılarından çok beklenen devam oyunu geldi. Göz alıcı, elle çizilmiş resimlerde canlanan yeni arkadaşlar ve düşmanlarla dolu devasa bir dünyada yepyeni bir maceraya atılıyoruz. Yakuza. Kafası karışmış ve yalnız bir haldeyken ailesinin ihanetinin ardındaki gerçeği öğrenmek ve hayatını geri kazanmak için bir göreve başlıyoruz. Güzel aksiyon macera oyunu. Stranded Deep. Bir uçak kazasından kurtulan ve Pasifik Okyanusu'nda bir yerlere sürüklenen bir kazazedeye oynadığımız aksiyon oyunu. Prototype iki. İlk oyun kadar güzel olmasa da serinin devamı için deneyebilirsiniz. Valheim. Arkadaşlarınızla oynayabildiğiniz hayatta kalma oyunu. Resident Evil Village. yedinci oyundan sonra oynamanız gereken gerçekten iyi bir oyun. Pişman olmazsınız. Bannerlord. Mount and Blade serisinin en güncel oyunu, kesinlikle almalısınız. Gelelim yirmi dolar altı oyunlara. Medieval Dynasty. Orta çağda avlanıp hayatta kaldığınız, yapılar inşa edip lider olmak için mücadele ettiğiniz aksiyon oyunu. Sea of Thieves. Arkadaşlarınız ya da tek başınıza maceradan macera atlayabileceğiniz bu korsan olduğumuz oyunda yapabilecek çok şey var. İster hazine avına çıkın, ister diğer korsanlarla kapışın, isterseniz de dev köpek balığıyla ya da krakenle kapışın. Days Gone. Salgın sonrası hayatta kalmaya çalıştığımız bir aksiyon hayatta kalma oyunu.
Bu açık dünya oyunda da sıkılmadan saatler geçirebilirsiniz, tavsiye ederim. Resident Evil dört Remake. Serinin en iyi oyunun yenilenmiş hali. Kesinlikle bir şans verin. İncelememi izlemek isterseniz sağ üstten ulaşabilirsiniz. Hades iki. Antik Yunan mitolojisinden karakterlerle ilk oyunun başarısının ardından bu oyuna da kesinlikle şans vermelisiniz. Tropico altı. Şehir kurma oyunlarına merakınız varsa istediğiniz şekilde yönetebileceğiniz bir oyun. Ready or Not. Bir SWAT ekibi olarak oynadığımız bu oyunda arkadaşlarınızla farklı mekanlar operasyon yapıp hem eğlendiren hem de odak gerektiren bir oyun. Seven Days to Die. Zombiler tarafından istila edilen, hata kabul etmeyen kıyamet sonrası bir dünyada geçen Seven Days to Die, hayatta kalma, korku, rol yapma açık dünya oyunudur. G T A beş. Hazır altıncı oyun çıkmadan önce hafızayı tazeleyebilirsiniz. The Outer Worlds. Birinci şahıs bilim kurgu rol yapma oyunu. Geçenlerde ikinci oyunu duyuruldu. Denemelisiniz. Dead Space. Serinin ilk ve en güzel oyunu. Bence kesinlikle denemelisiniz. Hogwarts Legacy. Daha önce çıkan çok kötü Harry Potter oyunlarından sonra size ilaç gibi gelecek. Satisfactory. Keşif ve mücadele unsurlarının bir arada bulunduğu birinci şahıs ve açık dünyalı bir fabrika inşa etme oyunu. Tek başına ve arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Dying Light iki. İlk oyun kadar güzel olmasa da seriyi beğendiyseniz deneyebilirsiniz. Crash Bandicoot. PlayStation'ın en sevilen oyunlarından biri. İlk üç oyunda mevcut, kesinlikle denemelisiniz. Forza Horizon beş. Dördüncü oyunun başarısının ardından bu oyunda güzel şans verebilirsiniz. Frostpunk iki. İlk oyunu sevdiyseniz mutlak denemeniz lazım. R D R iki. Tek kelimeyle şaheser, anlatmaya gerek yok. God of War. Çıktığı yıl R D R iki ile kapışarak iki bin on sekiz yılı oyunu ödülünü aldı. Bence R D R iki kadar şaheser bir oyun kesinlikle denemelisiniz. Uncharted. Serinin dördüncü oyunu ve yan oyunu ile birlikte veriliyor. Kayıp Miras güzel de olsa bir hırsızın sonu kesinlikle denemeniz lazım. Sıra geldi otuz dolar altı oyunlarda. Cyberpunk. İlk çıktığında gerçekten çok sorunluydu ama şu an gayet toparladı. Başına eğlenceli saatler geçirebilirsiniz. No Man's Sky. Oyun açık dünya oyunu olarak geçer ve oyunculara kendi uzay gemini tasarlama olanağı sunar. Oyunda on sekiz katrilyon üzerinde gezegen mevcuttur ve yüz binden fazla uzay gemisi ve hayvan da oyunu sürükleyici bir hale getirir. Persona beş. Güzel bir J R P G'dir, şans vermelisiniz. Elden Ring. Souls türüyle aranız olmasa bile oynayabileceğiniz bir oyundur. Ama kesinlikle kolay sanmayın, en zor oyunlardandır bilginize. Spider-Man Miles Morales. iki bin on sekizdeki çıkan oyun kadar güzeldir, denemenizi öneririm. Silent Hill. Korku türünün baba oyunlarından kesinlikle deneyin. Baldur's Gate üç. Oyun J R P G'ler için yeni bir çıtaya çıkardı. Kesinlikle deneyin. F C yirmi beş. F yirmi dördünüz varsa bence almayın, hiç gerek yok. Warhammer Space Marine iki. Özünde hikaye odaklı bir üçüncü, özünde hikaye odaklı bir üçüncü şahıs nişancı oyunu. Aksiyon dolu sekansları, havalı animasyonları ve Warhammer kırk bin evreninde geçen hikayesiyle oyunculara sürükleyici bir deneyim vaat ediyor. Ayrıca Türkçe dil desteği de geldi. Böyle oyunu Türkçe oynamak çok güzel olacak. Kesinlikle alın. Sekiro. Bloodborne ve Dark Souls serisinin yaratıcılarından on dördüncü yüzyıl Japonya'sının kanlı arka planında geçen heyecan verici bir üçüncü şahıs aksiyon macera oyunu. Spider-Man Remastered. Bence Miles Morales'dan önce oynayın. Gerçekten harika bir deneyim. Diablo dört. Kendinize sınırlama koyun. <laughs> Bağımlılık yapıyor.
Last of Us Part bir. Kendisi en sevdiğim oyundur. Oyunlarla alakası bile olmayan insanların bir kez denemesi lazım. Listemizin son kısmı otuz dolar üstü oyunlar. Helldivers iki. İlk oyun yarı militarist yarı kontrol edilen bir demokrasi içinde komandoların dünyaya demokrasiyi yaymaya çalışıyorlar. İlk oyundaki olaylardan yüz yıl sonrasını konu alıyor ve evreni başarıyla fetheden bir süper dünyanın ayakları altında bir isyan patlak veriyor. Final Fantasy yedi Rebirth. Serinin en iyi oyunu bu sefer P C'ye çıkıyor, almanızı tavsiye ederim. Stalker iki. Karanlık bir bilim kurgu ortamında geçen merhametsiz bir açık dünya F P S sağ kalım macerasıdır. Toplayacağın ekipman ve kaynaklarla, bulacağın mucizevi eşyalarla, alacağın zor kararlarla hayatta kalmaya ve Çernobil anomali ilgisine tutunmaya çalışıyoruz. Red Dead Redemption. Serinin ilk oyunu P C'ye geldi. Bu sefer John Marston hikayesini oynayacağız. God of War Ragnarok. Önceki oyun kadar sağlam bir oyun, kesinlikle denemelisiniz. Evet, videomuz bu kadardı. Elimden geldiğince size güzel oyunları önermeye çalıştım. Başka bir öneriniz varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.